Yerli aşıda birinci dozlama aşısını bitirdik. İkinci dozlama aşıya geldim. Çok mutluyum, gurur duyuyorum. Virüsle ilgili mücadelede bu savaşta ben de yer almak istedim. Tüm vatandaşlarımızın da bu mücadelede yer almasını istiyorum. Yani herkesin de katılması gerektiğini düşünüyorum.
Evet, Sağlık Bakanlığımız ve TÜSEB tarafından desteklenen ve Erciyes Üniversitemizde geliştirdiğimiz yerli aşımızın bildiğiniz gibi faz 2 aşamasına geçmiştik ve faz 2'nin ilk dozlaması gönüllüler üzerinde devam etmekte. Faz 2 aşamamızın ilk dozlamasını yaptığımız ilk gönüllümüzün ikinci dozlamasına şimdi geçeceğiz inşallah. Şu ana kadar çok güzel gidiyor her şey. İnşallah başarılı bir şekilde faz 1'de nasıl başarılı geçtiyse faz 2'de de başarılı geçeceğini ümit ediyorum. İnşallah Nisan ayının ortasında faz 2 dozlamamız bitecek. Öyle ümit ediyoruz. Birkaç hafta zaten değerlendirme süreci olur. Yani Nisan'ın sonuna doğru da faz 2 artık bitmiş olur. İnşallah faz 3'e geçilir diye ümit ediyoruz.